Wolverine Origins. Hikaye 19. yüzyılda başlar. James isimli bir çocuk babası olarak bildiği kişinin öldürüldüğünü görür ve mutasyon geçirir. Evden gidip ormanda hayvanlar gibi yaşar. Kendine Logan adını verir. Yıllar sonra Kuzey Kanada'da bir grup bilim adamı Logan'ı yakalar. İlerleyen süreçte üzerinde deney yaparlar. Vücuduna adamantium besini verilen Logan'ın hafızasını silerler. Laboratuvardaki herkesi öldüren Logan oradan kaçar. Heather isimli bir kadın ve kocası onu bulurlar. Onu Alfa takımına sokarlar. O artık bir süper askerdir. Adı da Wolverine. Yıllar sonra Alfa takımına bir adam gelir. Bu adam Profesör Xavier'dir. Profesör Logan'a X-Men'e katılmasını teklif eder. Logan bu teklifi kabul eder. Ancak Alfa takımı bunu engellemek ister. Logan ise karşısına çıkanları tek tek öldürür. Daha sonra X-Men'e katılır. Çizgi romanı indirmek için açıklama kısmındaki linke tıklayın.